İzleyen halkımızı buradan selamlıyorum. Maalesef dün gece acı bir olay yaşandı ve haberleri sabah öğrendik. Uluslararası Göç Örgütü Akdeniz'de bir botun alabora olması sonucu en az 100 sığınmacının yaşamını yitirdiğini açıkladı. Alabora olan botta 130'a yakın mülteci olduğu belirtiliyor ve diğerlerinin akıbeti ise maalesef henüz bilinmiyor. Bu gelişmeyi basın kuruluşu ile ilgili çevreler kaza olarak tanımladı. Ne yazık ki bu bir kaza değil, halklar için kader de olamaz. Bu durum halklara savaş dayatan, savaştan beslenen, savaştan beslenenlerin sebep olduğu açık bir cinayettir. Bu bir toplu kıyımdır. Çok üzgünüz. Yaşamını yitirenlere buradan başsağlığı diliyoruz.
Kaza değil.
İnsanların yaşadıkları toprakları terk etmek zorunda kalmadıkları bir dünya ve bunun yaratma mücadelesini vereceğimizi de buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz. Değerli basın mensupları, haftalık olan toplantımızı da 23 Nisan'da, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış kuruluş yıl dönümünde gerçekleştiriyoruz. Bugün devlet yetkilileri tümüyle içini boşalttıkları egemenlik, halk iradesi, çocuk hakları gibi kavramları dillerine dolayacak. Hiçbir şekilde hak ve özgürlüklerini, geleceklerini gözetmedikleri çocuklara birkaç dakikalığına koltuklarını emanet edecekler. Bu konuda hiçbir inandırıcılıkları yok. Çocuklarına bayram hediye eden ülke olmakla övünen Türkiye, çocuk haklarının en fazla ayaklar altına alındığı ülke haline getirildi maalesef ki. DİSK verilerine göre yaklaşık 2 milyon, TÜİK verilerine göre ise 720 bin çocuk güvencesiz, ağır ve sağlıksız koşullarda çalışmak zorunda. Çocukların %25'i eğitim hakkından mahrum. Kürtler başta olmak üzere diğer halkların çocuklarına ise ana dilleri yasak. Çocuklar istismara ve saldırılara uğruyor ve onları koruyacak mekanizmalar ise maalesef yok. Halk iradesi ve egemenliği deseniz durum gerçekten vahim. Kayyım rejimi başta olmak üzere iktidarda son 6 yılda halk iradesine yönelik sistematik bir darbe sürecini devreye soktu. Milyonlarca insanın iradesi gasp edildi, milletvekilleri tutuklandı, fezlekeler muhalefetin tepesinde Demokles'in kılıcı olarak tutulmaya devam ediyor. Partimize karşı talimatla kapatma davası açtılar. Muhalefet partisi iktidar tarafından alenen tehdit edildi. En son milletvekilimiz sevgili Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun gözaltına alınmasıyla da egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünün yazılı olduğu meclis defalarca muhalefet yönelik darbelere tanıklık etti.
Halk iradesini tanımayan, irade gaspıyla varlığını sürdürmeye çalışan iktidar bu ülkede toplumun değil benim iradem egemendir dayatmasında bulunuyor. Bu duruma karşı yakınmıyoruz çünkü biz mücadelemize, bu durumu değiştirme gücümüze güveniyoruz ve kazanacağımızı da biliyoruz. Bu konuya ilişkin daha kapsamlı değerlendirmeleri bugün meclis özel oturumunda da dile getireceğiz. Değerli basın mensupları, bu topraklarda yaşanan acı tarihlerin biri bitmeden maalesef ki diğeri başlıyor. Geçmişle yüzleşmenin asıl nedeni geçmiş günahları, suçları bugün de sürdürme amacından kaynaklanıyor. Dün yaşanan acıların ve trajedilerin benzerleri bugün de bu topraklarda maalesef halklara yaşatılmaya devam ediyor. Orta Doğu'da ulus devletlerin kurulmasıyla birlikte yok sayılan, inkar edilen veya kimliksiz bırakılan bir realiteydi Kürtler. Fakat bugün tarihten yaşadığı deneyimlerle dünya demokrasi tarihine örnek olabilecek bir gelecek inşa ediyorlar. Şengal'de, Kuzey ve Doğu Suriye'de. Merkezi hükümetlerin insafına terk edilen bu bölgelerde başta Kürtler olmak üzere halklar kendi kaderlerine terk edildi maalesef ki. Merkezi hükümetlerin terk edildi maalesef ki. Merkezi hükümetlerin hüküm sürdüğü bu bölgelerde DAEŞ geldiğinde bir anda ortadan kayboldular. On binlerce kadın ve çocuğun vahşice katledilmesini seyrettiler. Şengal ve Kuzeydoğu Suriye halkları ise kendi topraklarını terk etmeyerek DAEŞ'e karşı yıllarca mücadele etti ve mücadele etmeye de devam ediyor. DAEŞ askeri olarak yenilgiye uğratılınca hükümetler tekrar bölgede hüküm sürme çabası içerisine girdiler. Bütün dünya vahşete ve zulme karşı savaşanların devletler değil halkın kendisi olduğunu çok iyi biliyor. Bu sebeple gerek Şengal'de merkezi hükümetin gerekse Kuzey ve Doğu Suriye'de Esad rejiminin tutumu tutarsız ve Arap-Kürt çatışmasını körükler niteliktedir. Kürtler yıllardır Şengal'de, Kamışlo'da, Kobani'de kendi evlatlarının canı pahasına bu bedeli ödediler ve ödemeye de devam ediyorlar. Bu tarihi süreçte Kürtlerin yanında yer alamadığımız için özür dileriz demek yerine Kürtlere karşı eş zamanlı saldırılar düzenlemek ancak ve ancak DAEŞ zihniyetine hizmet etmektir. Şengal ve Kamışlo'ya yönelik saldırıların aynı döneme denk gelmesi ise kesinlikle tesadüfi değildir. DAEŞ Kürtleri topraklarından çıkaramadı. DAEŞ geldiğinde kaçanlar da Kürtleri topraklarından çıkartamayacak. Hem Bağdat hem de Şam hükümetini buradan bir kez daha uyarıyoruz. Borçlu olduğunuz Kürt halkına karşı başlatacağınız bu savaş Orta Doğu'da geri dönüşü olmayacak yıkıma sebep olacaktır. Gerek Şengal'deki statü sorunu, gerekse Kuzey ve Doğu Suriye'nin geleceğine dair sorun bu saatten sonra çatışmayla çözülemez. Biz HDP olarak hem Şam'a hem de Bağdat yönetimlerine açık çağrıda bulunuyoruz. Kürtlerin Suriye ve Irak'taki geleceği için barışçıl müzakereler yürütülmelidir.
Barışı esas alarak atılacak her adım sadece Kürtlerin değil, bütün halkların geleceğini garanti altına alacaktır. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere 26 Nisan günü Kobani davasının yargılaması başlayacak. Ve bu yargılama hukuk tarihi utanç dolu harflerle geçecek. Tarihin gördüğü en büyük kumpas davalarından biri olarak görülmeye başlanacak. 6 yıl sonra talimatla açılan Kobani davası hukukun temel ilkelerinden yoksun bir davadır. Bu kumpas davasının iddianamesi baştan sona yalan ve iftiralarla doludur. Bu dava bize çok şey söylüyor, çok şey hatırlatıyor. Çünkü bu dava bir komplo davasıdır, siyasi bir davadır. Toplumu rehin alma, hakikati tasfiye etme operasyonudur. Bu dava herhangi bir kuralın tanınmadığı istiklal mahkemelerini hatırlatıyor. Bu dava sadece Kürt olmanın yargılanmaya yeterli olduğunu söyleyen 49'lar davasının devamıdır. Bu dava halen tarif edilmemiş, yüzleşilmemiş bir kırımın ardından tarihin kara sayfalarına düşen Dersim mahkemelerinin zihniyetinin yansımasıdır. Bu dava demokratik siyasetin meclisteki temsiliyetin hayat bulduğu bir süreçte askeri darbenin nasıl devreye girdiğini gösteren 12 Mart'ın iz düşümüdür. Bu dava bu ülkeyi tümden insanlıktan çıkarmaya ant içmiş zihniyetin temsili olan 12 Eylül darbesinin devamıdır. Bu dava 90'ların şiddetini, güvenlik mahkemelerini, intikam bürokrasisini, teslim alma pratiklerini ve hınç hukukunu hatırlatıyor. Evet, bu kumpas davası bizim varlığımıza yönelik bir davadır. Bu komplo ve kumpas davası Kürtlere, emekçilere, sağduyuya, demokrasiye, halklara, kadınlara, gençlere karşı kurulmuş bir kumpastır. Biz bu davada yok sayılmanın, felaketlerin, azınlık diktasının, faşizmin, kara cahilliklerin, dipsiz karanlıkların önüne geçmek ve özgürlük, eşitlik, kardeşlik ilkelerini umut ile yoğurmak için direneceğiz. Biz bu davada hakikati yalana boğdurmayacağız. Hep birlikte mücadele etmeye de, hakikat için mücadele etmeye de çağrıda bulunuyoruz. Başta demokratik kamuoyu olmak üzere tüm sivil toplum kurum ve kuruluşlarını bu yalan ve talan düzenine karşı durmaya çağırıyoruz. Çünkü bu dava iktidarın muhalefeti dizayn etme amacını taşımaktadır. Bu dava DAEŞ karanlığına karşı demokratik protesto hakkını kullanan ve bunun çağrısını yapan siyasetçilere ve yurttaşlara hedef olarak gösterilmektedir. Bu yüzden Kobani davası temelde topluma karşı açılmış bir davadır. Muhalefeti susturmayı hedeflemektedir. İtiraz eden, sesini yükselten, anayasal bir hak olan demokratik gösteri hakkını kullanan ve buna çağrı yapan herkes hedefindedir bu davanın. Bu dava DAEŞ karanlığına karşı toplumu savunanların mahkum edilmek istendiği davadır.
Değerli arkadaşlar, yargının nasıl talimatla hareket ettiğini göstermesi açısından ibretlik bir bilgi notu var elimizde. Salı günü grup toplantımızda eş genel başkanımız Sayın Mithat Sancar bu belgeyi açıklamıştı. Ben bu ibretlik belgeyi biraz daha detaylıca da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bakın, Kobani dosyasında savcı tarafından unutulmuş bir bilgi notu. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından yazılmış. Tarih 26 Ekim 2018. Bu belge emniyetin savcıya nasıl da talimat verdiğini gösteren bir belgedir. Biz de diyorduk Türkiye'de yargı tarafsızlığını ve bağımsızlığı yitirmiştir. Bu belge bunu gösterdi. Yargının içine düştüğü içler acısı durumu göstermesi açısından da bu belge ibretlik bir belgedir. Belgenin tamamında talimat var. Polis savcıya yön çiziyor, akıl veriyor. Adı bilgi notu ama savcıya talimat üstüne talimat vermiş bu belgede. Vekillerimizin dokunulmazlığının kaldırılması ve akabinde Kobani soruşturması kapsamında gözaltına alınması talimatı verilmiş. Yani dokunulmazlığı olan HDP milletvekilleri gözaltına al diyor. Savcıya suç işle diyor emniyet. Bu belge hukukun rafa kaldırıldığının, ülkenin polis devletine dönüştüğünün belgesidir. Değerli basın emekçileri, bir diğer önemli mesele ise geçen hafta yapılan mahcup kabine değişikliği oldu. Reformların, insan hakları eylem planlarının yalan olduğu, Türkiye'nin yönetilemediği, her şeyin tepe taklak olduğu bir ortamda kabine değişikliğine gidildi. 21 Nisan 2021 gecesindeki bu kabine değişikliği yine geç bir saatte kamuoyuna sessizce duyuruldu. Öyle ki bu değişiklik bir kabilede olsa yer yerinden oynardı ve çok ses çıkarırdı. Bakanların görevden alınması veya atanması artık rutin bir işe dönüştü ve hiçbir şey olmamış gibi, hiçbir şey yaşanmamış gibi de sessiz sedasız yapılıyor bu iş. Neden? Çünkü bunlar halkın değil, sarayın bakanlıklarıdır. Çünkü normal bir devlette değiliz. Şahsım devletindeyiz ve burada işler maalesef böyle yürüyor. Bu işleri sessiz sedasızca yapanların günahlarının görünmeyeceğini düşünüyorlar. Bakanı görevden alıyorlar. Bakanın devlete dezenfektan satmasının hesabını vermiyorlar. Bu işler böyle olmaz. Birer şirket haline getirdiğiniz bakanlıklardaki bütün günahların hesabını bu halka vermek zorundasınız. Bakan değiştirince işler düzelmez. Parti kapatma hevesiyle dolup taşanlar şimdi bakanlık kapatıp bakanlık açıyorlar. Hiçbir ülkeye kısmet olmayan matruşka bakanlık sistemi var artık bu ülkede. İkiye böldükleri bakanlığı birleştirdiler. Şimdi aynı bakanlığı tekrar ikiye böldüler.
Neredeyse bakanlıkları bölme ve birleştirme işiyle uğraşacak bir başka bakanlık kuracaklar artık bu ülkede. Bu durum aslında en iyi bildikleri şey, ülkeyi kutuplaştırdılar, ekmeğimizi böldüler, haklarımızı böldüler, yerel yönetimleri bölerek belediyeleri gasp ettiler ve en önemlisi ekonomiyi böldüler, yaşamlarımızı böldüler. Evet, kabine değişikliğinin bir işe yaramadığını, bir anlamı olmadığını biliyoruz. Oysa değişim ve dönüşüm isteniyorsa çözüm çok basit. Cumhurbaşkanının kendisinin değişmesidir. Bakan değil, esas baştakinin değişmesiyle işler düzelecek. Sorun bakanlar değil, sorun bakanların başıdır. Bu uyduruk ucube sistemdir. Yara bere içinde boyası ve taşları dökülmüş bir duvara istediğiniz kadar boya badana yapın, düzelir mi? Hayır. Öze işlemiş, en içteki çekirdeğe varmış sorunları şekilsel olarak çözmek mümkün mü? Tabii ki hayır. İşte sürekli yapılan maalesef budur. Boya badana ile göz boyamak, bu halkın artık bu kandırmalara karnı tok. Tabii bu göz boyama ile halka yoksulluğunu, fakirliğini unutturacaklarını sanıyorlar. Ekonomi getirdikleri durum ortada. AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın fakir fukaraya, garip gurebaya dağıtalım diyerek üreticiden yani çiftçiden alınan patates ve soğanlar ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere İstanbul'un 39 ilçesindeki 164 bin aile patates olarak dağıtacağını açıkladı. Ama aynı Cumhurbaşkanı 2 ay önce uzaya çıkacağını söyleyen AKP Genel Başkanı ise bugün patates, soğan dağıtıyor. Pandeminin ilk aylarında ihtiyaç sahiplerine ücretsiz ekmek dağıtan belediyelere soruşturma açan AKP zihniyeti bugün pazarcı olmuş, ücretsiz patates, soğan dağıtıyor. En önemlisi ise bu ülkenin çiftçilerini, üreticilerini borç batağına sokan, ithalat politikaları karşısında süründüren AKP iktidarı Ramazan ayından açıkça şefkat dileniyor. Çiftçilerin elinde kalan patates ve soğanın, hatta daha çeşitli ürünlerin neden ellerinde kaldıklarının cevabını vermeliler asıl. Bakın, üreticiden alınan patatesin fiyatı 50 kuruş, soğanın fiyatı ise 40 kuruş. Bağıra bağıra dillendirdikleri bu yardımın hane başına düşen maliyeti 13 lira. Plan Bütçe Komisyonu'na getirilen torbadan emekçilere 3 lira çıkmıştı. Bugün Ramazan için AKP'nin 6 yırtık torbasından çıkan miktar ise hane başına 13 lira. 164 bin hane için ayrılan maddi miktar Kürşat'ın bir binek arabası değerinde bile değil. Bu durum, bu sonuç iktidarın yarattığı düzenin en net fotoğrafını gösteriyor bizlere.
Vurgunun, talanın bu kadar zirve yaptığı, bakanların, bürokratların el birliğiyle ülkeyi zarara uğrattığı ama en çok da kamu kaynaklarının düzenli olarak bir avuç sermayeye peşkeş çektiği korkunç bir yozlaşma ve çürüme döneminden geçiyoruz maalesef ki. Pandemi döneminde yurttaşlarına sahip çıkmayan, esnafı perişan eden, süreci yönetemeyen AKP iktidarı bu yetmezmiş gibi sözü ona bu süreçte zorluk yaşayan elektrik şirketlerine yardım etme kararı alıyor. Peki bu yardım nasıl yapılacak? Kasada para yok. Tabii vatandaşın elektrik faturasına yansıtılacak. Ne kadar? 3 milyar TL vatandaşın elektrik faturasına yansıtılacak. Gerekçe ne? Pandemi ve ekonomik daralma nedeniyle elektrik tüketimi azaldı. Elektrik üretim fiyatları düştü. Bu nedenle santraller zor durumda. Elektrik üreten şirketlere kapasite mekanizmasının adı altında 2018 yılından bu yana destek ödemeler sürekli yapılıyor. Bu yolla 2018 yılında 1.4 milyar, 2019 yılında 2 milyar, 2020 yılında ise 2.2 milyar da ödendi. Bu yıl planlanan ise 2.6 milyar ama pandemi nedeniyle 3 milyar TL'ye çıkartılıyor. Yurttaşlar zamlı elektrik faturalarını ödeyemiyor zaten. Bakın daha bu Nisan ayında 3.7 milyon abonenin elektriği kesildi. 716 bin kişi ödeme yapamadığı için karanlıkta kaldı. Ve yetmezmiş gibi aynı elektrik şirketleri Kürt illerinde birçok çiftçi ve köylü de elektrik borcu olmadığı halde elektriklerini keserek tarım sulaması yapmalarına izin vermeyerek ürünlerini yaktı. Endamên birêz çapemeniyên hêja, ev hikûmet di polîtîkayên xwe yên şer de mixabin berdewam dike. Her ku diçe polîtîkayên xwe yê tecrîdê kûrtir û belavtir dike. Binêrin greva birçîbûna îro gihaşt roja 146an. Ev polîtîkayên tecrîd û îzolasyon, ev zext û zordarî, ev faşîzm êdî sînorên dawî jî derbas kir. Li Tirkiyeyê hemû hikûmetên desthilatdariyê xwe ewilî li ser girtîgehan farz dike, li xwe li ser faşîzmê xwe li ser girtîgehan dide berçavkirin û belav dike. Îro girtîgehan mafên xwe yên sereke yên ji bo mafên mirovahî tên binpêkirin. Dijminatiya herî zêde li girtîgehan tê meşandin. Tu îrade, tu kesatî xwedî rûmet êdî vê neheqiyê qebûl nake û dijî van polîtîkayên berxwe dide. Li do ji saziyên civakê li ser rewşa girtîgehan daxuyaniyek da û bangawaziyek kir. Bi taybet jî bangawazî li hikûmetê kir û got berpirsiyar hikûmete bi xwe ye, daxwaza revayên girtîgehên bira bê qebûlkirin. Em dîsa û dîsa cardin li vir jî bang dikin. Dengê ku îro ji 107 girtîgehan olan dide êdî bibihîzin û berpirsyariyên xwe bînin cih. Dawî li wan polîtîkayên xwe yên tecrîdê bînin, ji bo rewşa girtîgehan zêdetir nekeve xetere werin ser rêya edaletê ji bo girtîgehan edalet û heqîqet dest pê bikirin. Rojek berê rojekî werin ser rêya heqîqet, tecrîdê li ser Birêz Ocalan rakin û tecrîda Girava İmralî û pergala Girava İmralî belav bikin, mafên girtîgehên xwestekê wan jî bînin cih. Ya din jî bi sedan sala Êzidiyan li Şengal ji dijî planên tunekirin li ber xwe didin û şerê mayîn û nemayîn dimeşînin. 74 caran rastî fermanan û komkujî û koçberiyan hatin gelê Şengalê. Herî dawî jî 2014 de di çeteyan dayî komkujiyekî mezin mixabin pêk anîn. Gelê Şengalê ji piştî vê fermanê ji bo parastina xwe parastina xwe rêveberiyê xweser ava kirin û bi awayekî heta îro jî xwe rêvebirin. Lê belê îro jî desthilatdarên herêmê dixwazin bi listîkan aloziyan derxin û gelê Şengalê bixin bin kontrola xwe û wan bêparastin bihêlin cardin. Em dibêjin biryar biryara gelê Şengalê ye. Gelê Şengal kîjan statû bixwaze dive her kes rêzê li îradeyê gelê Şengalê nas bike, xwe parastin, xweserî wekî hemû gelan mafê gelên Şengalê jî. Basın toplantımız bitmiştir. Sorusu olan arkadaş varsa sorularını alacağım. Yoksa toplantıyı bitireceğim. Sanırım soru yok. Teşekkürler.
Mesela.